Diriliş Ertuğrul dizisinin yıldızı, e, biz onu ekranlarda çok da görüyoruz. Hatta T R T'de e, program yapıyor, ben severek izliyorum, kendi belgesel tadında bir program. Engin Altın, Altan Düzyatan e, büyük şok başlığıyla bakanlık uyardı. Niçin uyardı? E, iptal etmek zorunda kaldı. Neyi? Marka elçiliğini iptal etti. Efendim, olay Pakistan Blue World City projesinin marka elçisi olan Engin Altan Düzyatan, İçişleri Bakanlığı'nın şirketin yasa dışı yollarla faaliyet gösterdiğini bildirmesi üzerine şirketle yaptığı anlaşmayı feshetti. Pakistan'da oldukça beğenilen bir diziymiş Diriliş Ertuğrul dizisi. E, bu rolü e, Diriliş Ertuğrul Gazi rolünde Engin Altan Düzyatan e, o rolü canlandırıyor. E, Pakistan Blue World City e, ile anlaştı. Projenin marka elçisi olmuştu. Buraya kadar her şey güzel. Sonrasında Kerim Ülker'in haberi bu Dünya Gazetesi'nden. Şirket yasa dışı yollarla faaliyet gösterdiği e, ispat edildi. E, ve e, Rawalpindi Eyaleti Kalkınma Otoritesi'nin hali hazırda buna karşı yasal işlem başlattığını belirterek e, Düzyatan'a bil, e, bilgilendirdi. Pakistan medyasında, İçişleri Bakanlığı ilgilendiriyor tabii Engin Altan Düzyatan'ı. Pakistan medyasında yer aldı bu bilgiler. Buna göre e, Engin Altan Düzyatan da İçişleri Bakanlığı'ndan gelen raporların ardından Blue Bird City ile yaptığı anlaşmadan çekildi. E, ne şirketi bu? Pakistan'da emlak şirketiymiş Ali abi. E, hatta şu anda da e, anlaşma yapıldı. İptalden önceki görüntüler ve e, şirketten görüntüler var. Yasa dışı işlerle ilgili e, söylentiler ve tespit edilen şeyler var.
Valla e, ben girdim baktım e, bu projeye, bayağı büyük bir proje.
Evet. Evet.
E, ama e, <laughs> bizdeki Jet Fadıl gibi bir e, şirket midir nedir bilmiyorum. E, aynı zamanda Burj El Arab'ı da biz yaptık diye e, şeylerin internet sitelerinde var.
Hmm.
E, çok büyük bir konut ve e, yaşam alanı projesi. E, Engin Altan Düzyatan para, parayı çok sever. Evlat acısı gibi koymuştur ona. Bakanlığın bu e, bu e, yasa dışı faaliyetleri var.
Eyvah.
Aman ha diye. Şimdi bu şunu gösteriyor. <clears throat> Bir Türk oyuncu Pakistan'da devasa bir kampanyanın reklam yüzü, marka elçisi olabiliyor. Niye oluyor? Çünkü dizi orada patladı.
Dizi. Evet, diziden dolayı.
Dünyanın birçok ülkesinde böyle Türk yıldızları e, orada çok meşhur reklam kampanyası, e, güven kampanyasının yüzü olabilecek noktaya geldi. E, ben e, bakanlıklarımızın aynı hassasiyeti e, iç piyasada da göstermesini bekliyorum. E, sosyal medyada e, sahte ürünlerin, e, dolandırıcıların e, markalarını, e, hediyelerini ya da e, şeylerini paylaşanlara da aynı uyarının gelmesi lazım. Bu şeyinizi kaldırın.
Evet.
E, bunlar e, yani Dille Cumhuriyet Savcılığı'nın e, harekete geçmesi gerekmiyor. Yani o nedenle e, yani aynı hassasiyetin iç piyasada da olması lazım. Yani burada Ertuğrul Gazi kimliğine helal gelmesin diye hassasiyet gösterildi çok doğal olarak. Geçmiş olsun diyorum Engin Altan Düzyatan'a.
Evet.
Ayağına yanlış kısmet gelmiş.
Çok doğru bir konuya değindin. Online satışlarda, internet satışlarında e, iyisi de var dediğin gibi e, sahte mobilya gösterip ne bileyim çorap gönderen de var. Böyle şeyleri de çok duyuyoruz.
Ya yani halk halkın sağlığı, halkın sağlığını tehdit eden ürünleri e, koronavirüse karşı koruyor diye e, bize getirdiler, belgeler sundular.
E, maalesef var. Evet. Evet.
O belgeler meğer e, sahteymiş diye e, sanatçıları kandıranlar var. Bunların önüne geçmemiz lazım. Yani böyle bir kampanya story'de e, otuz bin liraya, yirmi bin liraya, elli bin liraya e, paylaşım yapmadan önce e, bir mekanizma olması lazım ilgili bakanlıkların.
Evet.
Sanatçı oraya ya da menajer oraya telefon açıp bu şirketin hakikaten böyle bir belgesi var mı? Yani sonuçta e, vatandaş mağdur oluyor. Evet.
Doğru, doğru, doğru. Haklısın. Ee, önceden bunların hani anlaşma yapılmadan anlaş <laughs> çok e, tatlı sert bir adamsın.
Haklıyım ama alacağım yok. Alacağım yok.
Seviyorum seni Ali abi. Aslında bunun daha önceden e, dediğin gibi e, çalışanların, az önce de söyledim ya, ekibinin, menajerinin, artık kimlerle çalışıyorsa önceden bir araştırma yapılması gerekir. Altına imzanı atıyorsun, ismini veriyorsun. Türkiye için de geçerli, yurt dışı için de geçerli ki Türkiye'de de biliyorsun internet, e, Instagram'da ürünler tanıtılıyor bahsettiğin gibi ama önce onu kullanıp belki, önce onun içeriğine bakıp ondan sonra reklam yapılması gerekir. Burada hem sanatçıya hem e, beraber çalıştığı ekip arkadaşlarına büyük rol düşüyor diye düşünüyorum. E, yani bir de sosyal medya ve internetten alışveriş bana sorarsan ben dokunmam gerekir, görmem gerekir.
Ya, ya sadece internetten alışveriş değil.
Böyle bir şey.
Bir, bir tosçuk faciası yaşandı bu memlekette.
Evet. Tabii. Doğru.
Ya e, o e, uyduruk sahte şirketlerini neyse reklamını yapanlar e, yanlarında kar kaldı.
Magazin Noteri yeni yayın döneminde artık her pazartesi ve perşembe saat on ikide canlı yayınla sizlerle olacak. Duayen isim Ali Eyüboğlu birbirinden farklı konu, röportajlar ve sürpriz konuklarla magazin gündemine damga vurmaya devam edecek. Magazin Noteri'ni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.